Merhaba, ons altın tarafında dün sert bir yükseliş geldi. Hatta dünkü videonun başlığı da iki bin yüz için geri sayım diye başlıkta hatırlarsınız. Neden bunlar gerçekleşti? Cuma bekliyordum aslında ama bir iki gün gecikti diye ifade etmek gerekir. Aslında durum şundan ibaret. Bakın, altın yatırımı yapmaya başladığım bir buçuk ay öncesinde şunları değerlendirdim. Öncelikle Amerikan borsasına yatırım planlıyordum. Hatta o yatırımı yapsaydım yüzde yirmi kârdaydım şu anda. Ama altın yatırımını tercih etmemin sebeplerini biraz konuşalım. Öncelikle dünyada jeopolitik gelişmelerde ters bir yöne gidişat var. Bu nedir? Bakın, Rusya-Ukrayna gerginliği bitmiyor. Bu gerginlik bitmediği için de dünyadaki NATO ile Rusya arasında gerilim artıyor. Hatta dünkü asıl yükseliş benim açımdan gördüğüm Finlandiya'nın NATO'ya katılışı. Finlandiya'nın NATO'ya katılışı Rusya için bir tehdit. Aynı zamanda İsveç'in de katılışı söz konusu. Bunların birlikte hamlesi Rusya'ya karşı bir hamle olarak algılanıyor. Rusya ise buna bir karşılık verecektir. Artık hangi zaman diliminde verecektir, ne çeşitte verecektir bilinmez. Ama altının asıl yükselişi budur. Hatta piyasalarda bunu görmezden geldiler ve şu şekilde yorumlar daha çok oldu. Gelen Amerikan datasından kaynaklı dediler ama kaç bin tane Amerikan datası geldi, iki bin doları geçemedik. Bu mu geçirecekti bize? Bunları değerlendirdiğimizde aslında jeopolitik riskler var. Aynı zamanda bankacılık riski var. Aynı zamanda resesyon riski var. Bu kadar riskin olduğu bir ortamda gidip de borsaya yatırım yapmak pek mantıklı gelmedi ve doğru yatırım olarak altını tercih ettim. Gram tarafında ise hatırlarsınız sürekli anlattığım rakamlarda aslında bin üç yüzlerden konuşuyorum kısa vadede. Hatta Mayıs ayı için bin üç yüzler benim tekrardan kur korumalı yapma seviyem olarak tahmin ettim. Peki gelir miyiz oraya? Şu anda bin iki yüz elliye geldik. Az kaldı. bin üç yüze şurada elli lira kaldı diye ifade edeyim. Peki bin üç yüz olsa ne değişecek? Bakın aslında bin üç yüz çok önemli değil. Ben altın yatırımının daha sert yükselişlerle karşılık bulmasını bekliyorum. iki bin doların üzerine bir tutunmaya alışalım. Burada kalıcılığı sağlayalım. Ardından ilk önce iki bin altı yüz dolara gitmemiz lazım. iki bin altı yüz dolardan sonra da üç bin beş yüzleri tamamlarız. Orada kalır mıyız? Orada değerlendiririz ama gram altın tarafındaysa bin yedi yüz elli en azından bin üç yüzden sonraki hedefim olarak duruyor diye ifade edeyim. Başka videoda görüşmek üzere.